Onebe Korku'yu yayınlayacaktım. Duyuru videosunu izlediyseniz haydi başlayalım. Arkadaşlar, Onebe Korku yeniye herkes hoş gelsin. Şimdi yapacağımız şey hapishaneden kaçmak olacak. Siz beni gizli kameradan izleyeceksiniz. Başlasın. Kamera başlıyor. Haydi. Hadi oyuna girelim. Arkadaşlar, oyuna girdim. Çok garip. Garip. Ama benim arka planım var. Umursamayın. Oha. Oğlum üst kata mı çıkılıyor? Bir dakika. Ama çıkamıyorum ki. Kilitliymiş orası. O yüzden oha, ben oradan nasıl geçeceğim? Bir dakika. Bir bakın, bir bakın, bir bakın. Hey, ben şuraya vuracağım. Sonra oraya atlanmaz. Anladım. Buradan gideceğim. Sonra düşmeyeyim de. Sonra şuradan dolanacağım. Ama yetişmiyorum ki. Oğlum, yetişmeye mi çalışacağım lan? Çalışmak da bir ve bin beter olur. O yüzden ben şuradan geçtim. Yes. Şimdi orada bir tane var. Arkadaşlar, video döndü, o yüzden videoyu hemen alayım. Tamam. Arkadaşlar, neredeydik? Oraya kadar geleyim ben şimdi. Arkadaşlar geldim. Şimdi şuraya atlamam lazım ama. Arkadaşlar, ya baştan başlıyoruz. Arkadaşlar, şu an hemen geçiyorum videoyu. Arkadaşlar geldim. Geldim. Ama tabii ki de bir şey satın aldım. Çünkü Arkadaşlar halıya basabiliyormuşuz. Aa, bismillah. Oh. Arkadaşlar bir de bir saat sonra beyazıtlarla da çekiyoruz. Kaçırmayı istemezsiniz. Neyse hadi. O ne be, korku olmadı ya bu. Neyse başka bir şey mi çekelim? Tamamdır. Tamamdır. Sen yorumlara yaz. Yeter o. Oğlum oraya mı kamera? Kamera gösteriyorsa ben direkt atarım onu. Oğlum torpil atmak da birazcık kabalık değil mi ya? Haydi atın. Nereye gitti lan? Bir dakika. Arkadaşlar kaybolmuştur. Neyse. O zaman buna devam edeceğiz. Çekelim. Haydi bulalım. Arkadaşlar. Ama bununla da olmadı. O zaman tek seçenek. Tabii ki de bu. Bu. Arkadaşlar nerf getirmemi istiyorsanız hemen like atın. Diğer videoda nerf getiriyorum. Diğer video bir saat sonra kaçırmak istemezsiniz. Neyse. Video çok kısa oldu biliyorum. O yüzden bitirmeyeceğim. Başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Anlasın. Oğlum. Bak çok iyi bir şey. Disco parti yapalım. Disco parti.
Hadi. Disco. Disco party. Disco disco party. Disco party. Disco disco party. Arkadaşlar ne yapalım? Ya. O ne be korku videosu yap. Gece 3'te terk edilmiş eve girerim. Var ya girerim. Girerim. Hatta Beyazıt'ta gireceğim ben. Beyazıt'la. Haydi bakalım. Ama şimdi de o terk edilmiş evi göstereyim. Şunu çıkarayım da. Arkadaşlar gösteremedim, pardon. Ama şunun acısını bilenler like atsın. Göstereyim mi? Bunun acısını bilenler. Var mı? Bunun acısını bilen var mı? Acıtıyor ha. Anne terliği. Ha, neyse. Of. Ya ne çekeceğiz?